Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Savaş Tycoon oynuyorum.
Bu sefer benimle aynı oyunu oynamıyor. Çünkü savaş benim pek ilgimi çekmiyor. Öyle söyleyeyim. Ben farklı bir şey oynuyorum. Nedense illüzyon görüyorum sanki. İllüzyon diyorlar ama hiç illüzyona benzer bir yanı yok. Yani oyun bir garip. Oy! Oy!
Çok güzel şey geliyor.
Öf!
Bak bak.
Buna bak. Oy, bir görmen lazım bunu.
Şimdi bu illüzyonu.
Yemin ediyorum. Bir illüzyon göstereceğim. Şuraya dikkat et. Şu kırmızılı yer var ya. Görüyor musun? Gittikçe sana bakıyor. Bir değişiyor bu.
Tamam, ne yapabilirim?
Şöyle. Oo bak bak. Aslını göstereyim mi sana? Hop.
Tamam.
Gitti bak.
Ben şu an
Bu arada ne var?
hiç ikimizin ses karışmasın videolarımız. Neyse arkadaşlar.
Bu ne?
Savaşa başlayalım.
Ya ne görüyorum ben orada? Oo.
Gelelim çektim. Şimdi ben buraları
Oy.
şöyle
Ama bir şey olmadı. Bu ne lan?
şu
Ya bunu klasik, bunu herkes bilir. Bunu da bilirsiniz umarım ki. Oo, nasıl yapıldığını anladım illüzyonun burada.
şuna bakalım.
İşe yaramıyor bu.
Sınırları. Buradan gelelim arkadaşlar.
Neye bakacağım?
Hemen binayı yapmam gerekiyor.
Çok garip ya.
Hemen. Bu aşağıdaki Titan'ı açalım.
Vay. Bu ne? Ama hiçbir şey olmuyor.
Bir saniye arkadaşlar.
Ya bakın, dikkatle bakarsanız burada bir boşluk var. Görüyor musunuz? Ama aslında öyle değil. Orada bir boşluk yok ve hep sizi takip ediyor.
Biraz daha.
Çakma. Bak, ortadan böyle geçiş var. Görüyor musun?
Neyse arkadaşlar, geldim. Şimdi o sırada da buraya olmuş mu?
Seni görüyor.
Bir Titan'a şey eşya yapacağız.
Bana ne?
Wow! Burası benim mahallem.
Bırak beni, bırak.
Gelelim.
Allah.
Abisi içime girme abisi. Abisi.
O kadar da pahalı değilmiş.
Lan.
Ben daha pahalısını
Seni görüyor. Niye beni görüyor bu?
Oh.
Beni görmesini istemiyorum ben.
Ne? Biraz pahalı değil mi bak?
Oha!
Neyse. Bir tane oyunu bir gıdım.
Çüş, şuna bakar mısın?
Bir tane ne olur. Şöyle. Bence bu iyi. Cephane içinde. Oo, sesini yapsın da. Biraz çok iyi.
Bir illüzyon göstereceğim. Bak hop, görüyor musun? Bak hala
Sonra sonuna kadar.
hareket edince garip oluyor. Garip oluyor.
Evet.
Olması gerekiyor. Ne var burada? Oy, burada bir şey var sanırım.
Bak bak bak. Oh, ne güzel yer. Vallahi Umut bence bu güzel oyunu kaçırdı.
Burada aynı şey. Ne lan bu? Ya.
Ya da aşağı atla. Burayı mı kaç
Hiçbir fark göremiyorum.
Hadi hadi hadi.
Ne var ki burada? Anlamadım ben bir şey.
Hadi lan hadi. Yemin ederim sıkarım.
Hareket etmiyor. Bence burada durmuş bir top bu.
Aç.
Bu top burada duruyor.
Gel. Neyse.
Şöyle buraya girilmesi lazım. Ama sokmuyor. Vay, altını da göstermiyor. Bak içeriye doğru görünüyor hep.
Ne? Yok.
Bence burası.
Ya şöyle koş koş koş.
Anlamadım ki ben bir şey burada. Garipmiş. Neyse. Bir açıdan bakalım. Niye ya? O orası siyah kararıyor. Ama aslında beyaz. Yok artık.
Hayır. Neyse şöyle.
Yani bakın siyah ama araya gir. Gördün mü?
Gel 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 gel.
Ya işte sihir müzesine hoş geldin.
Gel abi. Bastına gidiyoruz arkadaşlar. Geç geç geç. Cephane mepane herkesi geç gidiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yemin ederim ki takip ediyor.
Adamlara
Oy.
Which way is facing? Hangisi yüz?
Go go go.
Her birine farklı bir yüz vermiş bak. Kaç tane yüz var diyor. Oh oh. Hayır.
Elini çek.
Bilen varsa yoruma yazsın, ben biliyorum ama unuttum. Walter White. Heh. Walter White.
Galiba.
Bam. Şöyle gidelim. Sağ veya sağa hareket et.
Abi adam dışarı çıktı.
Bak bunun ortada bir açığını buluyor. Garip. Güzelmiş.
Adamların etrafında.
Etrafına bak. Bak bakayım kimlerle dolaşıyorlar. 50 saat bekle.
Bas adam, yani adam gelse bile tamam.
50 saat bekle, yemin ediyorum ya.
Girerken dışarıya odaklanmamız gerekiyordu.
Harita sonuna gittin, hadi gel aşağıya.
Biz hatalı yaptık. Bayağı yanlış.
Abi hadi gelsene aşağı. Aşağı gel aşağı. Hadi. Şöyle. Bunlar ne? Bunlar ne? Bir şey değilmiş. Ha?
Arka tarafta kaldı.
Ya bunu sevmişler. Bu ilgimi çekmedi benim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Go around. İçine gir.
Oha.
Ya bu aksiyon müzikleri gelmesin abi. Gelmesin, vallahi korkmaya başladım. Bir şeyler oluyor.
Ana, bu içeridenmiş.
Bir şeyler oluyor. Kapımızda da şarkı müzik
Bir de şöyle bir şey var galiba bunda.
Neyse gelmiş.
Gülmeden bir surat oluyor.
Şu. Sen öldü anladım.
Bunlar tamam.
Bas. Abicim
Bize bayağı büyük ya.
Kapat. Bas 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 bas. Nerede olabilir? Şu yandı.
Ya ben bunu gerçektekini biliyorum ya.
Yanında olabilir.
Bir tane dinozor var ya. Popülerdi. Hayır.
Burası sakat çok karanlık.
Bak böyle bir tane dinozor vardı ya. Sanırdı ama aslında hiç böyleydi.
Aha gördüm.
Bunu hatırlıyor musunuz?
Gördüm.
Tatlı dinozor. Aa, buraya da gelmiyor. Ya bak, illüzyona odaklanırsan senin de geliyor. İllüzyonun içindeki bu kafaya bak. İzle şimdi.
Bir sürü adam var ya. Ben gider
Aa, nasıl bakıyor bak ama ya.
gidip bakacağım ya.
Neyse.
Şuradan biri var galiba. Neyse burada bakacağım.
Şöyle.
Bunun aktiviteleri. Bas bas bas.
Çünkü bunu öyle yapmışsınız.
Allah Allah gitmiyor ya. Bakıyor ya onlar.
Eğer öyle yapmasaydınız.
Akıyor, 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 akıyor.
Ya bak.
Aha adam basıyoruz arkadaşlar. Hazırlanın.
Lan boş bu. Boş ama dolu. Boş ama dolu. Ne alaka? Boş ama dolu.
Bir şey oluyor.
Vallahi garip. Bu ne? Bak. Bak. Çakallara bak. Ne yapmış?
Yaklaş, grafikleri aç. Abo, buranın içi dolu ama değil. Grafik
Beni arıyorsun.
otomatik grafik kalitesi arttır. Adam girmeye çalışıyor bak nasıl ya. İçeriye bak. Şuraya bak. Güzelmiş ya aslında.
Evet,
Samimi ortamlar. Ya ben buranın gelmesini istemiyorum. Hareket etmiyorlar. Ne alaka? Arkadan adam çıktı. Ben adam... Pervaneye odaklanın. Pervaneye odaklanın.
güzel
Orada PlayStation kolu var. Orada PlayStation kolu var.
Ya evet, ben ne yapayım? Beni arıyorlar. Seni hissediyor. Benim
Karakteri sıfırla tabii ki de ya.
şu an abi büyük bir bela patlattı. Kötü görünüyor. Nerede?
Çık oyundan ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya.
İstersen bana gir Umut.
Ha.
Şu an adam basıyorum.
Şuna bak.
Hı.
Adam don ama kafa. Kopilot ne alaka? Çin'e delik. Garip. Kazanmak için dolar diye bir oyun var. Yalnız bu ne? Ortada bir çizgi var.
Abi hala tarıyorum, kırılmıyor.
Ukrayna.
Kırıl artık.
Ya düzgün bir oyun bulabilsem.
Allah.
Ayak kokulu bir oyun varmış. Şuna devam edeceğim. Çünkü böyle bir oyunsuzluk olamaz. Hiçbir oyunu beğenemedim. Mesela bunu ben video çekmeden
Ya.
buna devam ediyorum.
Abi ne kadar şarjör boşalttım daha ya.
Ya alacaksan ya. Falan kesin. Aa. Hile yok ya. Direkt Brawl Stars gireceğim.
Kalkan mı?
Ya bak klasik videolar atıyorlar.
Şuna devam edelim.
Aa bir saniye. Hemen YouTube'a giriyorum. Siz. Son video.
Oh.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ya. A.
Kaçtı.
Neyse ben Brawl Stars'ta devam ediyorum. Frank. Aa. Görevim var galiba ya. Ya Berlin'i niye seçiyorsun? Orada koskoca Frank var ya.
Güzel güzel.
Arkadaşlarda biri varmış. Kim davet ediyorsa. Arkadaş daveti.
Adamları kendi silahla öldürüyor.
Ay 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 ay. Haydi bakalım başlayalım. Bana gelmeye mi çalışıyorsun? Hayır, beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Beni kim ya?
Ultim var. Ultim var.
Back on the grind.
Ümraniye Spor adamın adı.
Abi.
Abi öldür onu. Hayır ya. Ultim olsun. Kaşarlı hem de.
Back on the grind.
Adam kendi
Hayır ya, vurma.
Öyle
Onların suçu, onlar güzel verdi. Kaç kilim var?
Bakıyorum.
3 kilim var. Neyse ya. Pro Ahmet. Benim istemediğim adamlar var mesela burada. Lan. Kulüp.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Koş koş koş.
Ya arkadaşlıktan çıkalım. Yıllar önce maç yapmışım.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun.
Bence de bu kadar olsun.
Ben şöyle yapayım. Bak ödül tahtası geldi. Hadi.
O zaman biz yaş videodayım.
Kalkma. Ha.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimal bunda yorumları açacağım. Kapatmışım. İlk yorumumu aldım. Yani 72 milyon tane video attım. İlk yorumumu aldım. Çünkü ben yorumları açık bırakmayı unutmuşum. Ve bu videoyu çekerken yorumumu aldım. Yorum atan kimdi görmedim ama teşekkür ederim. İlk yorumumu attığı için ona saygı duyacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.